Türk Dövlətləri Təşkilatı çərçivəsində səylərimizi davam etdirəcəyik. Bu bizim üçün prioritetdir. Üçün əsas beynəlxalq təşkilatdır. Çünki bu bizim ailəmizdir. Bizim başqa ailəmiz yoxdur. Bizim ailəmiz Türk dünyasıdır.
Türk Birliği'nin bu yüzyıl içinde mutlaka gerçekleşeceğini öngörüyoruz. Devir artık Türk devridir. Nitekim dudaklara hep aynı türkü, Tanrı ilelebet korusun ve yüceltsin Türk'ü. Tanrı ilelebet korusun ve yüceltsin Türk'ü.
Şunu diyoruz. Artık sadece Türkiye demeyeceğiz. Artık Türk devletleri ya da Birleşik Türk Devletleri diyeceğiz. Etrafımız bu kadar karışıkken, Türkiye her koldan diplomatik satranç oynarken, İsrail hedeflerine ulaşabilmek için ortalığı karıştırmaya çalışırken, Türk kadim aklı kendi planını tıkır tıkır işletiyor. Kardeş kanalımız Vatan T V, yani değerli tarih hocamız, dört sene önce Turan Birliği kurulacak, pasaportlarından tutun parasına varıncaya kadar her şey hesaplandı, hazırlandı dediği zaman emin olun biz bile inanamamıştık. Nasıl olur? İzin verirler mi? Saldıran olur mu? Ya da Rusya bu işe ne der? Gibi bizim de kafamızda onlarca soru işareti vardı. Fakat çok değil. Karabağ Harekatı sürecinde o kırk dört günde aslında her şey ortaya çıkmış oldu. Çünkü Karabağ Turan Birliği için ilk engeldi. Alınması gerekiyordu. Zengezur koridoruyla da Türk dünyası birbirine bağlanması gerekiyordu. Fakat daha öncesi de var. Türk devletleri bu işe ne diyecekti? Koşulsuz evet mi diyeceklerdi? Öyle ya, neticede bunlar bağımsız devletler. Ama asırlar öncesine döndüğünüz zaman tek devletti. Bildiğimiz tek devlet. Tek dil konuşuyor, bir kişi yönetiyor ve cihana hükmediyor. Jeopolitik olarak çevre devletlerin, emperyal güçlerin oyunlarıyla, müdahaleleriyle parçalara ayrılmış olan Türk devletleri niye böyle hayatlarına devam etsinler ki? Binlerce sene tek parça olarak yaşamış, aynı dili konuşmuş, aynı obadan çıkmış, aynı kanı taşımış.
Elbette ki bu birleşme olacaktı. Ama dedik ya, her şeyin bir vakti var. Ve Türk devlet aklının yani teşkilatın ne şekil plan kurup hareket ettiğini de bu olayda açık ve seçik bir şekilde görüyoruz. Size bazı videolarımızda şunu demiştik. Türk teşkilatı sadece belirli dönemlerde ortaya çıkar ve yine sadece Türkiye'nin yönetimini eline almaz. Diğer Türk devletlerinin de yöneticileri yine onlardır. Birleşin emri çıktığı anda bu emre kimse itaatsizlik edemez ve yeni bir imparatorluk doğar. Bu tarihte on altı defa oldu. on yedincisi niye olmasın ki? Türk devlet aklı için bunu yapmak emin olun ki çok kolay. İşte gördüğünüz gibi koşulsuz bir şekilde bütün Türk devletleri ilk önce Türk Teşkilatı adı altında başlayan toplantılarla yavaş yavaş dünyaya deklare edildi. Bugün artık her şey o kadar açık ki Sayın Aliyev bile biz bunu kurduk, endişelenmeyin, yakında bütün dünyaya bunu sunacağız demiş oldu. Hem de yemin töreninde ilk söylediği cümleler bunlar oldu. Şunu da iki kelimeyle açalım. Bazı arkadaşlarımızın aklına bu düşünceler gelebilir. Altyapı hazır mı? Her şey tamam mı? Diye. Bizim aldığımız bilgilere göre yüzde sekseni hazır. Bitti. Basında bu tabi kara kara anlatılmadı. Bazı aralıklarla televizyonlarda ufak ufak verildi ama detayı verilmedi. Lakin bu detayları biz öğrenmiştik. Örneğin eğitim tamamen Türk eğitim sistemine geçilecek. Nitekim bizde de müfredat hazırlıkları başladı bildiğiniz üzere. Para konusu çok fazla bir şey sızdırılmasa da ufak tefek duyduklarımız yeni bir para biriminin basılacağı veyahut mevcut Türk lirasını bütün Türk devletleri kullanmaya başlayacak. Dolarla olan ilintili bağı da kesilmiş olacak. Takdir edersiniz ki çılgın bir değer artışına sebebiyet verecek. Çünkü emperyal gücün parasını rezerv para yapan ilk başta enerjiydi. Enerji de Türk devletlerinin ve Türkiye'nin elinde olduğu sürece para birimini siz belirlersiniz. O da altın ons karşılığında bir değer biçilecektir. Dünya isterse bunu kabul edecek, isterse enerjisiz kalacak. Tercih onların. Haksız mıyız?
Birleşilirse, beraber hareket edilirse burada bu beraberliğin ortaya koyduğu sinerji dediğimiz o güç birliği ortaya çıkacak ve dolayısıyla bir birimlik güç bir buçuk iki birimlik bir etkiye sahip olacak. E burada bu bir birimlik gücü bile bölüp parçalayarak yarıma çeyreğe düşürmeye çalışan bir küresel sistem bakış açısı var. Dolayısıyla o koridor üzerinde Türk Devletleri Teşkilatı'nın beraber hareket ediyor olması hem enerji noktasında, yani çok ciddi Azerbaycan gibi, Türkmenistan gibi, şimdi Türkiye'de kendi enerjisini üretiyor. Bu noktada Avrupa'nın ve hatta Orta Doğu'nun enerji hub'larından bir tanesi ve en önemli e, noktalardan bir tanesi haline gelmiş oluyor Türk devletleri. Dolayısıyla Sayın Aliyev'in de konuşmasında Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde çalışmalarımıza bundan sonra devam edeceğiz vurgusunun ön plana çıkarılması. Bizim ailemiz Türk dünyasıdır.
vurgusunun ön plana çıkarılması. Beklemesinler bizi boşuna. Biz Türk dünyası içerisinde çalışmalarımıza devam edeceğiz ve bundan sonraki vizyonumuzu da bakış açımızı da buraya koyduk diyorlar.
Ya bu çok
Ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Türkiye için de çok ciddi bir stratejik güç Türk Devletleri Teşkilatı. Yani üç yüz milyon nüfusa hitap eden, bir taraftan da enerji noktasında önemli bir noktayı öne çıkartan, yine Türkiye'nin milli savunma sanayinin gelişmesiyle birlikte o bölgelerde savunma sanayi ihtiyaçlarının ve gerekirse askeri desteğin tıpkı Karabağ'da olduğu gibi gerçekleşmesiyle aslında on yıllar boyunca hayal edilen, istenen, arzu edilen gelişmelerin bugün gerçekleşmesini sağlıyor. İşte Karabağ bu yüzden önemli.
Çok.
O yüzden ben bu noktada Türk Devletleri Teşkilatı'nın çok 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 fazla konuşulması, yoğun gündem arasında daha fazla kendisine yer edinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, aynen de bu şekil. İlave etmemiz gereken bir iki konuyu daha belirtelim. Örneğin noter birliği. Şu anda hayata geçmiş durumda. Yani Kazakistan'da mal satacak birisi İstanbul'dan gelip noterden satabiliyor. Bütün veri ağları aktif. Aslında şu anda önümüzdeki tek engel Zengezur koridorunun tamamen bitirilmesi. İnşaat, yol yapımı, tren rayları dahil olmak üzere korkunç bir çalışma büyük bir hızla yürütülüyor. Ve yakın bir zamanda bitirilecek. Ama engelden kastımız bu değildi. Bu çok kolay bir şey. Asıl engel buna karşı duran bir İran'ın olması. Engellemek için elinden geleni yapan bir İran'ın olması. Aynı Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a destek olduğu gibi. Çünkü Türklerin birleşmesinden öyle bir korkuyor ki Selçuklu'nun İsfahan'a ve cümle İran'a hükmettiği günler aklına geliyor. Eğer Türkler birleşirse bu yeniden olacak diye korkuyor. Çünkü nüfusunun yarısı zaten Azerbaycan Türk'ü. Altı Türk devletinin harici bu birliğe katılacak diğer irili ufaklı devletleri de sayarsak ki bunun başında Katar geliyor, dört yüz milyona yakın yeni bir güç doğduğunda iki milyonluk bir ordu ile, son teknoloji bir savunma sanayi gücü ile dünyada hangi güç sizin karşınızda durabilir ki? Ondan sonra sıra neye geliyor biliyor musunuz? Küresel yapının hegemonyasını tamamen bitirmeye. Aynı tarihte defalarca olduğu gibi. Hep söylüyoruz, Türkiye tek başına bu işi bitirmeyecek. Türk devletleriyle beraber birlik olarak yapılacak. Sebebi de şu. Tehlikeli bir İsrail var. Yanında kardeşi İran var. Arabistan var. Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır var. Bunların hepsi birleşip hareket edecekler. İşte karşılarına böyle büyük bir güç dikeldiği anda, yani Türk Birleşik Devletleri karşılarına çıktığı anda hepsi sonlarının geldiğini zaten anlayacak.
Aynı yine tarihte olduğu gibi. Biz bu olayları defalarca yaşadık. Hep derler ya, tarih tekerrürden ibarettir. İşte bir kez daha tekerrür edecek. Kulağa hayal gibi geldiğini düşünenler varsa da dört sene önceki videolarımızı izlesinler. Dönsünler bir de Karabağ harekatına baksınlar. Çok değil, bundan yirmi sene önce birisi Karabağ'ı geri alacağız dese, sen hayal mi görüyorsun? Rusya var, Ermenistan var, Fransa var. Nereye alıyoruz, öyle kolay mı? Derdi. Çok değil, bir buçuk ay sürdü. Ve orası Türk toprağı oldu. Türk Birliği'nin de önündeki en büyük engel kalkmış oldu. Bu dönemde çok büyük sıkıntılar çekeceğiz. Gerek maddi, gerekse çevremizdeki rahat durmayan Armageddon hayali peşinde koşanlar yüzünden. Ama eninde sonunda yenilecekler. Onları hizaya getirecek tek kavim Türktür. Türk milletidir.
Üçün əsas beynəlxalq təşkilatdır. Çünki bu bizim ailəmizdir. Bizim başqa ailəmiz yoxdur. Bizim ailəmiz Türk dünyasıdır.
Nitekim dudaklara hep aynı türkü, Tanrı ilelebet korusun ve yüceltsin Türk'ü.